Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi bugün enerjimiz çok iyi. Bugün size herkesin çok ilgilendiği, herkesin çok merak ettiği, çok ilgi gösterdiği bir konu olan kadınlardan bahsedeceğim. Kadınların toplum içerisindeki ilişki tercihlerinden bahsedeceğim. İstanbul Mütabakatı'nda değinmiştik. İstanbul Mütabakatı da çok beğenildi. Bu arada çok ilgi gördü. Çok teşekkür ediyorum. Olumlu olumsuz ciddi eleştiriler aldık bu bağlamda. Hepinize ayrı ayrı bu konuda çok teşekkür ediyorum. Şimdi size bugün medeni kadının e, medeni hali kumalıktan bahsedeceğim. Çünkü e, bu toplumda ciddi bir sorun ve e, ciddi gözlemlerim var bu konuda. O nedenle sandalyelerinizi açın, safları sıkılaştırın, modern çağ kumalarımıza yer açalım. Şimdi toplumumuzda artık doğu batı fark etmeksizin kadın ikinci eş olmayı kabul ediyor. Yani ikinci bir eş olma e, mahiyetini kabul ediyor. Hele bir de işin içinde aşk varsa o mis. Aşk varsa zaten bize de saygı duymak düşer ki keza zaten saygı duymak durumundayız. Yani şöyle her şeye saygı duyacak kadar demokratlaşmadım henüz. Yani tabii demokrat bir insan olarak kendimi tarif ediyorum ama henüz e, yani böyle çok ağır konularda var. Çok saygı duyabileceğim e, durumlar olamayabiliyor bazen. Hani e, kabullenemediğim durumlar olabiliyor bazen. Bu da sanırım e, yetişme tarzı ile ilgili. O nedenle aşk varsa bize saygı duymak düşer. Yalnız biz burada toplumun ahlak bekçiliğine de soyunmadık. Biz sadece toplumsal bir e, durumun tespitini sizlere aktarmak istiyoruz. Şimdi efendim aslında Türk ailesinin geleneksel yapısını incelediğimizde ve irdelediğimizde kadın aslında kumalık kültürüne çok da yabancı değil Türk aile yapısını incelediğimizde. Şunu biliyoruz tabii ki, yani e, ideal olan kadınla erkeğin birbirini aldatmadığı, e, bir ömür birlikte yaşadıkları ilişki en güzeli. Yalnız her zaman ideal olan, gerçek olan olmuyor ne yazık ki. Sonuçta her ilişkinin kendi dinamikleri farklı, her insanın kendi sınırları var. Dolayısıyla da hayat denilen mekanizma insanda var olan e, dinamikler ve sınırlara göre şekilleniyor. İşte tam da bu noktada insan fıtratı, insan yaratılışı devreye giriyor efendim.
Şimdi evlilik nedir? Yani aldatma kısmına gelmeden önce evlilik nedir? Türk toplumu evlilikten ne anlıyor kısmına değinelim istiyorum. Yani bizim evliliğe bakış açımız ne? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi evlilik e, medeni kanundaki tanımına göre iki kişinin aile kurmak üzere kanunların uygun gördüğü şekilde ruhen ve bedenen bir ömür boyu sürecek e, şekilde bir araya gelmesi olarak tanımlıyor medeni kanun evliliği. Bana göre ise yani ideal olan evlilik nedir e, tanımını yapmak istersek, yani ben bu konuda ne düşünüyorum noktasına değinirsek. Şimdi evlilik karı koca olmaktır. E, birbirini sevmek ve saymaktır. Birbirinin e, korumak, kollamaktır. Birbirinin hakkı ve hukukunu korumaktır aslında. Birbirinin e, mutlu olması için çaba göstermektir. Bir bedende bütünleşmektir. Bir beden içerisinde olabilmektir. Neslin devamı için birlikte olabilmektir. Sekstir, dert ortaklığıdır, sadakattir, anlayıştır, hoşgörüdür, fedakarlıktır. E, çoğaltabiliriz. Bir ömür hayat arkadaşlığıdır aslında ideal olan. Yani e, evlilik kurumundan beklenti budur aslında. Bunlardan biri ya da e, birkaçı yoksa, olmazsa o evlilik sakatlanmış demektir. E, haliyle de o evlilik e, İstanbul Mutabakatı'nda da bahsettiğim için artık sakatlanmış bir hale gelmiştir. Günümüz toplumunda erkekler için eşi, karısı, evin hizmetçisi, çocukların bakıcısı, seks partneri konumundadır. Bunlar için genelleme yapmıyorum. Yalnız toplum içerisinde gözlemlediğim kadarıyla çok fazla toplumun içerisindeyim. Çok fazla insanla hasbihal olabiliyorum, konuşabiliyorum, sohbet edebiliyorum. Ee, bu işi tabandan görebiliyorum. Yani temelden irdeleyebiliyorum. Ee, o nedenle büyük çoğunluğu için ifadesini rahatlıkla kullanabilirim. Ee, erkekler bu şekilde bakıyor yani bir eşe. Kadınlar ise, kadınlar için ise e, erkeği sosyoekonomik yaşamın güvencesi ve varsa çocuklarının e, giderlerinin karşılayıcısı durumunda e, görünüyor. Evlilik toplumda bu kadar basite indirgenirse, indirgendiğinde artık kadın ya da erkeğin mutlu olduğundan söz edemeyiz. Orada bir mutsuzluk var, orada bir problem var demektir. Onlar artık evlilik ya da evcilik oyunu oynuyorlar demektir. Bir evlilik yürütüyorlar ee, Diyemeyiz artık o çiftler için orada bir oyun e, devreye giriyor. İşte tam bu noktada efendim modern kumalar oyun bozanlık yapıyor. E, sonuç aldatan bir erkek, kendini aldatılmaya adamış iki kadın. Kendini aldatılmaya adamış iki kadın diyorum çünkü kadınlar aldatıldıklarını biliyorlar, bile bile göz yumuyorlar. Çünkü kadınlar e, bu durumu içselleştirerek kabul ediyorlar. Bazen kadın bu durumu içselleştiremediğinde, kabullenemediğinde reaksiyon olarak inkar yoluna gidebiliyor. Benim eşim asla yapmaz. Bu inkar mekanizmasının e, nedenlerinden kaynaklanıyor. Bu inkar mekanizmasından kaynaklanıyor. Peki efendim sebep ne? Yani eşler neden birbirlerini aldatma e, yolunu tercih ediyorlar ilişki içerisinde? Yine aynı şekilde toplumun genelini irdelediğimizde e, durumun duygusal ve fiziksel boyutlarının yanı sıra birden farklı nedeninin olduğunu da gözlemlemekteyiz. Burada kadının tercihleri de önemli. E, çünkü kadının tercihini etkileyen tek bir faktör yoktur. Birden fazla faktör vardır. Ya size kadınlarla ilgili bir de sır vereyim. E, kadın nerede ne zaman aşık olacağını bil, e, belli olmaz. Yani nerede ne zaman ne yapacağı da belli olmaz. Nerede ne zaman aşık olacağını, gönlünü kaptıracağı da belli olmaz. Ya öyle enteresan bir mekanizmadır aslında kadın. Dolayısıyla e, bu durumu etkileyen birden fazla faktör söz konusu. Erkek bu bağlamda biraz daha nötrdür. Yani biraz daha ne yapacağı, nasıl hareket edeceği bellidir aslında. Ama e, kadın öyle değil. Kadının nerede ne zaman hareket edeceğini bilemezsiniz. O nedenle e, her zaman kadınların daha tehlikeli varlıklar <laughs> olduğunu söylüyorum. Şimdi efendim e, birden farklı neden içerisinde toplum genelini irdelediğimizde dikkat çeken iki temel faktör var. Onları birlikte irdeleyelim. Çünkü iki temel faktör aldatmanın nedenlerini etkileyen e, en önemli faktörlerden e, ikisi diyebilirim. O nedenle bu ikisini irdeleyelim birlikte. İlk olarak efendim insan doğasının, yani kadın ve erkek yaratılışının birbirinden farklı olduğundan bahsetmiştim. Ee, e, yaratılışın farklı olduğundan İstanbul Mutabakatı'nı anlatırken de bahsetmiştim. Şimdi e, doğası gereği erkek fiziksel zorluklarla mücadele etme konusunda kadına göre daha başarılı. E, doğa, zor doğa koşullarıyla mücadele etme konusunda erkek kadına göre daha başarılıdır. Örnek veriyorum, ben bir damacanayı kaldıramam bir kadın olarak ama bir erkek bir damacanayı rahatlıkla kaldırabilir. Çok dokunmaz ona ama ben e, Fiziki koşullarım buna çok müsait değil, kaldıramam yani. Ee, öte taraftan kadınsa yapısı gereği erkeğin tam tersi duygusal zorluklarla mücadele etme konusunda daha başarılıdır. Ee, örnek veriyorum, yani en önemli örneklerden bir tanesi de e, kadın doğumu gibi duygusal bir zorlukla, annelik gibi duygusal bir zorlukla mücadele edebiliyor. Yani o yapıda yaratılmıştır aslında. Yani hani e, burada e, önemli de bir noktaya değinelim. Kadın aşk acısını erkeğe göre daha kolay atlatır. Ee, erkek bu noktada duygusal zorluklarla mücadele etme konusunda kadına göre daha başarısız olduğu için aşk acısını kadına göre bir tık daha zor atlatır. Dolayısıyla e, ikisi arasında ciddi bir yaratılış ve fıtrat farkının olduğunu da altını çizelim yeri gelmişken. Haliyle hmm, e, hayat mücadelesi içerisindeki zorluklar, kötü giden evliliklerdeki duygusal tatminsizlik, hayatın içerisindeki anlam arayışı ve evliliğin monoton gittiğini düşünen erkek, bütün bunların üzerine bir de kendisine dışarıdan bir göz olarak ilgi gösteren başka bir kadının var olması neticesinde erkek kendini e, bir anda aldatırken bulabiliyor, e, aşık olabiliyor. Bu da e, önemli bir nokta. Bundan e, elli yüz yıl öncesini irdelediğimizde, yani geçmişi irdelediğimizde ikinci bir kadın ciddi maliyetli bir durum ve ciddi bir maceraydı. E, günümüz koşullarında ise teknolojinin gelişmesiyle birlikte telefon, sosyal medya ve benzeri argümanların kullanımıyla zahmetli olan iş kolaylaşır hale geldi. Haliyle de e, bu taraftaki duygusal zorluklar, e, bu taraftaki e, duygusal tatminin aslında tetikleyicisi olabiliyor. Bu da önemli bir faktör. Bir diğer konu ise toplumumuzda tabu olan, e, toplumun bunu aşamadığı cinsellik. Şimdi ciddi bir problem teşkil ediyor bu toplum için. Çünkü toplumda kadınlar, günümüz toplumunda, bizim toplumumuz için bunu konuşuyorum. Yani Avrupa e, ya da dünya kadınları için bunu söylemiyorum. Türk kadınları için bunu söylüyorum. Türk toplumu için bunu söylüyorum. Toplumda kadınlar e, cinselliğin çok önemli olmadığını, evlilik için ciddi bir problem teşkil etmediğini düşünüyor. Hani bu Duraksıyorum kelimelerimi doğru seçebilmek adına. Fakat yanılıyorlar. Çünkü evlilikteki cinsel hayat aslında evliliğin iyi gidişini belirleyen en önemli etkenlerden bir tanesi. Yani tek faktör diyemeyiz. Yalnız belirleyici en önemli faktörlerden bir tanesi. Eğer ki evlilikte cinsel tatminsizlik yaşanıyorsa, e, aldatma çok daha sık karşılaştığımız, çok daha sık karşılaşılan bir durum haline geliyor. E, eşler arasında senkronize bir cinsel hayat yoksa e, aldatma çok daha sık karşılaşılan bir durum haline geliyor. Çünkü burada bu bağlamda sohbet ettiğimiz ve mail de istedim e, okuyucularımdan ve izleyicilerimden gelen mailler, sohbet ettiğimiz her on kadından e, sekizi eşiyle senkronize bir cinsel ilişkisinin olmadığını, hatta her fırsatta eşiyle cinsel ilişkiden kaçındığını bize ifade ediyor. E, dolayısıyla da burada e, ciddi bir aslında kadın için bu bir problem haline gelmiş durumda toplumumuz için. Yalnız burada to- kadınların e, özellikle bu bağlamda e, eşleriyle ilgili diyaloglarında bu konunun önemini göz ardı ediyorlar. E, tam bu noktada da şunu dediğinizi duyar gibiyim. Yani o zaman boşansınlar dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi efendim, bekara karı boşamak kolay. <laughs> Bu e, o kadar kolay olmuyor yalnız. Çünkü işin özü öyle değil. Yani boşanmak o kadar kolay değil. E, çünkü her şeyden önce aradaki sevgi bağı kopmuş olsa dahi erkek çocuklarının annesi konumunda gördüğü kadının mağduriyetine sebebiyet vermek istemiyor. Çünkü kadının boşanması e, toplumumuzda, buna da değineceğim, toplumumuzda kadının ciddi şekilde mağdur olmasına sebebiyet veriyor. Şimdi çalışmayan, ekonomik özgürlüğü elinde olmayan kadın da boşanmayı göze alamıyor. Yani aslında kadın da burada çok boşanmayı göze alamıyor. Çünkü kadın boşandıktan sonra yapabileceği çok fazla bir şey yok. Ee, şu da önemli bir nokta. Yani burada da kadınlara e, bu mesajı vermemiz gerekiyor. Lütfen kendi ayaklarınız üzerinde durun. Lütfen bunu e, ön plana çıkartın hayatınız içerisinde. Yani hayatınızı e, bir erkeğe bağımlı hale getirmemeye gayret gösterin. O zaman e, bir erkekle ciddi bir ilişkiniz olabilir. Yani o zaman saygı duyulan bir kadın haline gelebilirsiniz. Kadın çalışıyor olsa dahi e, evlilikle birlikte elde ettiği sosyal statüyü kaybetmek istemiyor. Çünkü boşanmış bir kadına da toplumun bakış açısı maalesef çok e, normal değil. Yani biz eğitim konusunda maalesef birçok şeyi aşamadık. Haliyle e, ikinci kadının da çiftlerin boşanması yönünde bir talebi yok. Yani öyle bir talebi de yok. İkinci eş olmayı, sevgili olmayı kabul eden kadının da çiftlerin boşanması yönünde bir talebi yok. Hay, haliyle e, bu konuyu bir adım daha ileri taşıyıp irdelediğimizde aslında çok daha vahim bir şey söyleyeceğim size. Ee, bekar kadınların tercihi artık evli erkekler. Bu da önemli bir faktör aldatmalar içerisinde. Çünkü neden peki? Yani kadın neden e, artık evli erkekleri tercih ediyor? Dediğim gibi kadının tercihlerini etkileyen tek bir faktör söz konusu değildir. Birden fazla faktör söz konusudur. Yalnız evli erkeklerin tercih edilmesinin altında yatan sebepler, onlardan da biraz çok az bahsedelim isterseniz. Neden tercih ediyor? Biraz e, inceleyelim. Her şeyden önce evli erkekler kadını tanıyor. Kadına nasıl yaklaşması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini biliyor. Bu da kadının e, aslında isteyip de e, ulaşamadığı şeylerden bir tanesidir. Yani kadın ilgi isteyen bir varlık ve mekanizma. Dolayısıyla da e, evli erkekler aslında bu bağlamda kadına nasıl davranmaları gerektiğini e, biliyor. Bu da kadının tercihlerini etkileyen en önemli faktörlerden biri haline geliyor. Bir diğer önemli nokta ise erkeğin evli olması ilişkide güven mekanizmasını kendiliğinden tahsis ediyor. Güven mekanizmasının kendiliğinden tahsis edilmesine sebebiyet veriyor. Çünkü kadın evli bir erkeğin kendini ifşa edemeyeceğini biliyor. Yani e, evli bir erkeğin bu ifşayı yapamayacağını biliyor. Haliyle üç ayaklı saz misali tellerin hiçbiri birbirine değmeden, bir diğeri bir diğerine değmeden ahenkle e, ses çıkartabiliyorlar. Ta ki insan nefsi ve egosu devreye girene kadar.
İnsan nefsi ve egosu hep daha fazlasını ister, hep daha fazlasını talep eder. Dolayısıyla da ee, bir süre sonra olgunluğunu tamamlayamamış kadının istek ve talepleri artmaya başlıyor. Ee, kadın taleplerini, isteklerini e, tehditvari bir üslup kullanarak dile getirmeye başlıyor. Tehditvari bir üslup kullanan kadın aslında kendi sonunu kendisi hazırlıyor. Nadiren de olsa hmm, öldürülen ikinci kadınların ee, yani hayat hikayesini irdelediğimizde de bunu gör, görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Yani bunu şu anlamda söylemiyorum tabii, hak, hayır asla, yani ölümün hiçbir biçimine, hiçbir şekli ne e, ama fakat diyemeyiz. Amasız fakatsız e, bu konuyu kesinlikle tavizsizim bu konuda, onu söyleyebilirim. Yani kesinlikle tavizim yok ki keza devletin de zaten böyle bir tavizi yok. Yalnız burada önemli bir nokta e, işte o kadının e, tehditvari bir üslupla istek ve taleplerini dile getirmesi erkek doğasına ters gelen de bir şey aslında. E, dolayısıyla burada ka- kadının e, kendi kendini mağdur ettiği bir durumdan da söz edebiliriz efendim. Efendim, söz konusu toplumsal çıkmazda devlet e, tarafların ya da e, kişilerin, kadının temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alarak çok da müdahil olmamaya özen gösteriyor ki keza olması gereken de budur zaten. Çünkü ne bizler ne devlet e, toplumun ahlak bekçiliğine e, soyunamayız. Temel hak ve özgürlükleri güvence altına alıyor. Hatta çocuğu olan ikinci eşinde, ikinci kadının da e, sosyal statüsü devlet tarafından güvence altına alınıyor. Şimdi konuyu İslami açıdan değerlendirdiğimizde e, bu konuda bir ayetin varlığından da söz edebiliriz. Nisa suresi üçüncü ayet tasvirine göre ayeti e, aynen çevirisini hmm, Diyanet'in sitesinden de e, karşılaştırdık. Elmalılı Hamdi yazarın e, tefsirinden de karşılaştırdık.
Ve ortak bir nokta, o da şu: yetimlerin hakkına riayet edemeyeceğinizden korkarsanız beğendiğiniz kadınlardan birden fazla nikahlayabilirsiniz. Zaten e, toplumun büyük bir kesiminin dayandığı ayet de bu. Yalnız devam edelim. Haksızlık etmekten korkarsanız e, tek kadının veya mülkiyetinizde bulunan cariye eş ile e, yetinin. Bu adaletten ayrılmamanız için en uygun olandır. Ayetle bu tavsiye edilmiş. Yani beyler, ayetin içerisinden kelimeleri cımbızla çekip kendinize fetva çıkarmadan önce ayetinin tamamını kavramak daha iyi bir, daha doğru bir hal olur. Bu da ee, doğru bir nesille karşılaşmamız anlamına da gelir. Şimdi adaleti tahsis edebileceğinizi düşündüğünüz müddetçe iki, üç, bu bizi çok da bağlayan bir konu, bir durum değil. Zaten evli kadınların birçoğu da bu durumdan şikayetçi değil aslında. Lakin adaletin tahsil edilememesi halinde e, ise durum vahim toplumsal sonuçlara sebebiyet verebilir, verebiliyor da, verdi de, bunu da toplumda gördük. Şimdi bana göre ise ikinci eş, yani burada tarafsız bakıyorum arkadaşlar efendim, tarafsız bakıyorum. Yalnız bu ağır bir konu değerli izleyicilerim. Gerçekten hani olabildiğince kelimeleri de seçmeye çalıştım. Şimdi ikinci kadın kıldan ince, kılıçtan keskin, e, Sırat köprüsünü geçmek gibi, hassas terazide darı tartmak gibi bir şey. Yani zor bir şey. E, haliyle bu zor durumu tasvir etmek de çok kolay bir şey değil. Çok anlatabilmek de çok kolay bir şey değil. E, bu noktada biz e, yangının ortasında darı tartmaya yüreği yetenlere de sözümüz yok. Bir şey söyleyemeyiz, onlara da sözümüz yok efendim. Yani yüreği yeten e, adalet mekanizmasını sağlayacağını düşünen, İslami boyutun için bunu söylüyorum ama kanuni boyutunda e, bu konu çok daha farklı değerlendirilmek durumundadır. Toplum sağlığı Şimdi devlet boyutunu değerlendirdiğimizde toplum sağlığı, e, dünyaya gelen çocukların e, geleceğinin e, güvence ve garanti altına alınması, devlet de zaten bunu bu şekilde değerlendiriyor ve devlet zaten bunu, bu mekanizmayı bu şekilde oluşturmuş durumda. Yani e, çok da aslında toplumda artık bu çok aşikar bir hale de geldi. Çok görünen e, bir durumdan söz edebiliyoruz. Çünkü asıl olan burada asım olan neslin devamlılığıdır. Ee, kadın burada daha çok e, monogam, tek eşli bir durumda olmak halidir. Yani aslında zaten kadın tek eşlidir arkadaşlar. Monogamdır yani kadın e, bağlandığı bir erkekle bir ömür e, devam edebilir, sürdürebilir. Yani erkek için bu böyle değildir. Yalnız kabul edelim, fıtrat, yaratılış böyle değil. Erkeğin poligami olduğunu kabul ediyoruz. Çok eşli olduğunu kabul ediyoruz. Bu bağlamda o nedenle e, bu konu biraz dediğim gibi yangının ortasında darı tartmak gibi bir şey. E, yangının ortasında darı tartabilenlere de sözümüz yok diyerek e, konuyu bu şekilde bağlamayı da tercih edelim diyelim efendim. Çok da e, ilerleyen süreçlerde irdelemeye, konuşmaya, sohbet etmeye devam ederiz. Sizler de lütfen bu konuda bizlere yazmayı ihmal etmeyin. Bizlere bu konuda mail göndermeyi, mesaj göndermeyi de ihmal etmeyin efendim. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.